Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aselsan Elektronik Sanayi'nin 7 yıllık temettü getirisini hesaplayacağız. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenecek. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. Videonun sonunda dolar, altın, asgari ücret fiyat karşılaştırmasına bakacağız. İsterseniz videoya başlayalım. 2017 yılında başlangıç sermayesi 4220 TL. Aselsan'ın 2017 Ocak fiyatı 12 lira 24 kuruş. Bu fiyattan 344 lot alınabiliyor. Aselsan 2017 yılında 3 kere temettü dağıtıyor. İlk temettü ödemesini 2017 Haziran ayında hisse başına 0 lira 02 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 344 lot olduğu için 6 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. Aselsan'ın 2017 Haziran fiyatı 22 lira olduğu için bu fiyattan herhangi bir lot alınamıyor. İkinci temettü ödemesini 2017 Eylül ayında hisse başına 0 lira 02 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 344 lot olduğu için 6 TL temettü ödemesi alınabiliyor. 2017 Eylül fiyatı 27 lira 34 kuruş olduğu için buradan da temettüyle herhangi bir lot alamıyoruz. Üçüncü temettü ödemesini 2017 Aralık ayında hisse başına 0 lira 02 kuruş olarak yapıyor. Elimizde 344 lot olduğu için 6 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2017 Haziran fiyatı 33 lira olduğu için buradan da herhangi bir lot alamıyoruz. 2017 yılında toplam aldığımız temettü ödemesi 18 TL oluyor. Bunu 2018 yılına aktaracağız. 2017 yılında Aselsan'ın temettü verimi %0.29, temettü dağıtım oranı %9. 2018 yılında 4810 TL'lik bir alım yapılacak. Aselsan'ın 2018 Ocak fiyatı 32 lira 94 kuruş olduğu için bu fiyattan 146 lot alınabiliyor. Elimizdeki lotları topladığımız zaman da 490 lota ulaşılıyor. Aselsan 2018 yılında 3 kere temettü dağıtıyor. İlk temettü ödemesini 2018 Haziran ayında hisse başına 0 lira 02 kuruş olarak yapıyor. Elimizde 490 lot olduğu için 9 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2017 yılındaki 18 TL'de eklediğimiz zaman toplam 27 TL'lik bir temettü ödemesi almış oluyoruz. 2018 Haziran fiyatı 20 lira 80 kuruş. Bu fiyattan bir lot alınabiliyor ve toplamda da 491 lota ulaşılıyor. Aselsan ikinci temettü ödemesini 2018 Eylül ayında yapıyor. Hisse başına 0 lira 02 kuruş. Elimizde 491 lot olduğu için 9 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. Aselsan'ın 2018 Eylül fiyatı 26 lira 32 kuruş olduğu için bu temettü ödemesinden herhangi bir lot alamıyoruz. 2018 Aralık ayında hisse başına 0 lira 02 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 491 lot olduğu için 9 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2018 Aralık fiyatı 23 lira 88 kuruş olduğu için herhangi bir lot alamıyoruz. Aselsan'ın 2018 temettü verimi %0.33, temettü dağıtım oranı %6. 2019 yılında 6070 TL'lik bir alım yapılacak. Aselsan'ın 2019 Ocak fiyatı 23 lira 50 kuruş. Bu fiyattan 258 lot alınabiliyor ve 749 lota ulaşılıyor.
Aselsan 2019 yılında 3 kere temettü dağıtıyor. İlk temettü ödemesini 2019 Haziran ayında hisse başına 0 lira 04 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 749 lot olduğu için toplam 29 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2018 yılında ikinci ve üçüncü temettü ödemesinden toplam 18 TL kalmıştı. Bunu da eklediğimiz zaman toplam 47 TL'lik bir temettü ödemesi almış oluyoruz. 2019 Haziran fiyatı 17 lira 96 kuruş. Bu fiyattan 2 lot alınabiliyor ve toplamda da 751 lota ulaşılıyor. İkinci temettü ödemesini 2019 Eylül ayında hisse başına 0 lira 04 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 751 lot olduğu için toplam 30 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2019 Eylül fiyatı 18 lira 85 kuruş. Bu fiyattan 1 lot alınabiliyor ve 752 lota ulaşılıyor. 2019 yılında 3. temettü ödemesini Aralık ayında yapıyor. Hisse başına 0 lira 04 kuruş. Elimizde 752 lot olduğu için 30 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2019 Aralık fiyatı 19 lira 20 kuruş. Bu fiyattan 1 lot alınabiliyor. 753 lota ulaşılıyor. 2019 temettü verimi %0.80, temettü dağıtım oranı %9. 2020 yılında 6.980 TL'lik bir alım yapılacak. Aselsan'ın 2020 Ocak fiyatı 21 lira 60 kuruş. Bu fiyattan 323 lot alınabiliyor ve 1076 lota ulaşılıyor. Aselsan 2020 yılında 3 lira temettü dağıtıyor. İlk temettü ödemesini Temmuz ayında hisse başına 0 lira 08 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 1076 lot olduğu için 86 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Temmuz fiyatı 33 lira 14 kuruş. Bu fiyattan 2 lot alınabiliyor ve 1078 lota ulaşılıyor. Aselsan 2020 Ağustos ayında %100 bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 1078 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 2156 lota ulaşılıyor. İkinci temettü ödemesini 2020 Ekim ayında hisse başına 0 lira 04 kuruş olarak yapıyor. Elimizde de 2156 lot olduğu için 86 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Ekim fiyatı 18 lira 10 kuruş. Bu fiyattan 4 lot alınabiliyor ve 2160 lota ulaşılıyor. Üçüncü temettü ödemesini 2020 Aralık ayında hisse başına 0 lira 04 kuruş olarak yapıyor. Elimizde 2160 lot olduğu için 86 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Aralık fiyatı 18 lira. Bu fiyattan 4 lot alınabiliyor ve 2164 lota ulaşılıyor. Aselsan'ın 2020 temettü verimi %0.84, temettü dağıtım oranı %7. 2021 yılında 8480 TL'lik bir alım yapılacak. 2021 Ocak fiyatı 18 lira 37 kuruş. Bu fiyattan 461 lot alınabiliyor ve 2625 lota ulaşılıyor. Aselsan 2021 Kasım ayında hisse başına 0 lira 14 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 2625 lot olduğu için toplam 367 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2021 Kasım fiyatı 18 lira 68 kuruş. Bu fiyattan 19 lot alınabiliyor ve toplamda da 2644 lota ulaşılıyor.
Aselsan'ın 2021 temettü verimi %0.94, temettü dağıtım oranı %9. 2022 yılında 12.770 TL'lik bir alım yapılacak. Aselsan'ın 2022 Ocak fiyatı 21 lira 80 kuruş. Bu fiyattan 585 lot alınabiliyor ve toplamda da 3229 lota ulaşılıyor. 2022 Kasım ayında hisse başına 0 lira 18 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 3229 lot olduğu için 581 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. Aselsan'ın 2022 Kasım fiyatı 40 lira 12 kuruş. Bu fiyattan 14 lot alınabiliyor ve toplamda da 3243 lota ulaşılıyor. Aselsan'ın 2022 temettü verimi %0.49, temettü dağıtım oranı %7. 2023 yılında 25.530 TL'lik bir alım yapılacak. Aselsan'ın 2023 Ocak fiyatı 64 lira 60 kuruş. Bu fiyattan 395 lot alınabiliyor. 3638 lota ulaşılıyor. Aselsan 2023 Ağustos ayında %100'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Bedelsiz bölünme sonrası 7276 lota ulaşılıyor. 2023 Kasım ayında hisse başına 0 lira 07 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 7276 lot olduğu için toplam 509 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2023 Kasım fiyatı 46 lira 50 kuruş. Bu fiyattan 10 lot alınabiliyor. Aselsan'ın 2023 temettü verimi %0.19, temettü dağıtım oranı %3. Burada da sermaye ile alınan lotlara, temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesi ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile 2512 lot alınabilmiş. Temettü ile alınan lot 58, toplam alınan temettü ödemesi 1849 TL, toplam ulaşılan lot 7286. 2017 yılından 2023 yılına kadar toplam 68.860 TL'lik bir alım yapıldı. Bu 7 yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde altın alınsaydı 171 gramlık altın alınabiliyormuş. 171 gramlık altının fiyat karşılığı 385.056 TL. Dolara baktığımız zaman da bu 7 yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde dolar alınsaydı 8.156 dolar alınabiliyormuş. 8.156 doların fiyat karşılığı 261.807 TL. Aselsan'a baktığımız zaman da 7 yılda 15 kere temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermaye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. 2020 Ağustos ayında %100, 2023 Ağustos ayında %100 bedelsiz bölünme ile toplam 7286 lota ulaşıldı. 7286 lotun fiyat karşılığı 421.859 TL. 7 yıl boyunca yapılan alımların kaç asgari ücrete denk geldiğini sizlere göstermek istedim. 2017 yılından 2023 yılına kadar toplam 68.860 TL'lik bir alım yapıldı.
Bu 7 yıldaki alımlar toplam 21 asgari ücrete denk gelmektedir. 7 yılda 21 asgari ücretlik bir alım yapıldı. 2024 yılında asgari ücret 17.002 TL. 7 yıl boyunca hisse senedi yerine aynı tarihlerde altın alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 22 asgari ücrete denk gelmektedir. Dolara baktığımızda da bu 7 yılda hisse senedi yerine dolar alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 15 asgari ücrete denk gelmektedir. Aselsan'a baktığımız zaman da 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 24 asgari ücrete denk gelmektedir. Sizce Aselsan'ın temettü verimi nasıl? Ben burada sadece son 7 yıl dikkat alarak bir çalışma hazırladım. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Bir sonraki videoda hangi şirketin temettü verimini görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Siz de bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup beğen butonuna basmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.